Hakan Ural'ın eşi Türk milyarderin veliahtı çıktı. Evliliğinin detayları herkesi şaşırttı. Sibel Can'la hepimizin şahit olduğu olaylı evliliği bittikten sonra yıllarca kabuğuna çekilmişti Hakan Ural. Ta ki hayatının diğer canını bulana kadar. 2002'de tanıştığı Ezgi Can'la 3 yıl sonra dünya evine girdi. Ama kendisinden 18 yaş küçük sevgilisiyle evlilik kararı aldığında Ezgi Can'ın ailesi bu fikre ilk başta sıcak bakmamış. Ezgi Can Ural, Saray Halı'nın sahibi Necati Kurmel'in torunu. Türkiye'nin zengin iş insanlarından Necati Kurmel'in birçok alanda büyük yatırımları var. Rus dili ve edebiyatı mezunu olan Ezgi Can Ural ise 5 farklı dil konuşuyormuş. Hakan Ural o dönem bu evliliğe dair aldığı eleştirilere "Ezgi'nin dedesinin ekonomik gücü kendine. Ben para göz olsaydım hemen evlenirdim ama bu evliliği geciktiren taraf bendim" demişti. Ezgi ile Hakan Ural çiftinin 2013 doğumlu Gisela adını verdikleri bir kızları var. Melisa ve Engin Can'la birlikte 3 kardeş birbirine oldukça düşkün.